örgütlü mücadele neden önemli? Kişisel tarihinde örgütlülük neden bir tercih oldu? İnsanoğlu yalnız kaldığında gerçekten de çaresiz olur ve hata yapmaya çok uygun olur. Dolayısıyla ya örgütlülüğün hani başka şeyler yanında hani gücümüzü birleştirmek, birlikte karar vermek, birlikte hareket etmek dışında tek tek insanlar üzerindeki etkisini de hesaba katmak gerekiyor. İnsanoğlu doğal olarak hata yapar. Örgütlülük örneğin hata yapmayı e, azaltır, öğretir, düzeltir, e, bunlar son derece önemlidir. Bir de kritik döneme işlerde belli olur örgütün önemi. Yalnız kaldığınızı hissedersiniz, çok önemli bir e, olay olur dünyada ya da Türkiye'de. Çaresiz hissedersiniz, hatta korkarsınız. Bunu gidermekte e, örgütlüğün büyük bir önemi var. Ben kendi açımdan söyleyeyim, ben e, çok erken yaşta örgütlü olduğumda 14 yaşında Türkiye e, çok karışıktı ve o karmaşayı ben göğüsleyebilecek bir dönemde değildim. Belki yaşımla da ilgili değil. Ya yani ileri yaşlarda da olsaydım, 14 yaşında değil, ileri yaşlarda olsaydım gene aynı sorunla karşılaşacaktım. Ürperir insan. Yani e, o karmaşa, o kadar dinamik, her gün yeni bir şeyler oluyor. İşte sokaklarda ölümler var. Yani Türkiye bir düşük yoğunluklu bir savaş yaşıyordu o dönemde. 1970'lerin ikinci yarısında. Dolayısıyla örgütlülük orada size yani korkunuzu Azaltmaktan bahsetmiyorum tek başına. Bir güç verme, çare üretme, birlikte karar verme yani bu son derece önemli bir şey. İnsan kendisini bir şeyin parçası hissediyor ama o şey başka şeylerden çok farklı. Gelişkin, ahlaklı ve aydınlıktan yana yani ne yaptığını bilen bir toplumun parçasısınız. Herhangi bir toplumun parçası değilsiniz. Siyasi hayatında en anlamlı gün hangisi? Bizim siyasi hayatımızda tabii ki partinin siyasi hayatında, benim de kişisel hayatımda güzel günler, iyi günler oldu. İnsanın hüzünlendiği ya da biraz yıkıma uğradığı dönemlerde oldu tabii ki. Bu siyasi mücadelenin doğasında var. Bu açıdan en olumlu, hiçbir zaman unutulmayacak, unutmayacağımız tarihe de geçecek olan dönem Türkiye Komünist Partisi adını aldığımız 2001 yılı sürecidir. Biliyorsunuz partimiz Komünist Parti yasalarının kaldırılması için uzunca bir süredir mücadele ediyor. Bugün 6. Kongremizde bu mücadele yolunda tarihi bir karar alacağız. O bir süreçtir, tek bir gün değildir. Tabii ki tek bir kongre ile Sosyalistikler Partisi adının Türkiye Komünist Partisi olarak değiştirilmesi çok önemlidir. Ama o tabelayı astığımız günü genel merkez binasına Ankara'da hiç unutmayacağım. Yani Türkiye Komünist Partisi tabelası asıldığında bu çok etkiliydi. Değerli dostlarımız, partimiz bu mücadelede kalıcı adımlar atmak, yıllardır sahiplendiği ve temsil ettiği komünist kimliği her türlü zora ve dayatmaya karşı açıkça sahiplenmek kararındadır. Bu nedenle Merkez Komitesi adına partimizin adını Türkiye Komünist Partisi olarak değiştirilmesini kabul ettiriyorum. yalnızca duygusal bir an değildi bizim için. Siyaseten çok çok büyük tarihsel bir adım atmıştık. Ülkemizde komünist adıyla parti kurma yasağı az önce sizin aldığınız kararla kaldırılmıştır. <laughs> evet arkadaşlar. İnancımız odur ki bu yasak düzen kurumlarının gerçekleştireceği yasal düzenlemeler ne olursa olsun bizim tarafımızdan fiilen kaldırılmıştır. TKP kapatılamıyor. TKP'nin kapatılamayacak olması bütün dünya arkamıza aldığımız birikimin kazanımı. Örgütsüz siyaset olmaz. Partisiz değerimci mücadele olmaz. Biz tırnağımızla kazıdık demiştim. Dostlar biz buraya getirdik. Geldiğimiz noktadan geriye asla dönmeyiz. Kazandıklarımızı geride bıraktığımız mevzileri asla ve asla terk etmeyiz. Dostlarımıza Türkiye Komünist Partisi'ni sunuyoruz. Dostlarımıza yoldaşlığımızı sunuyoruz. Dostlarımıza Türkiye'nin ve dünyanın aydınlık geleceğini paylaşma kararlılığımızı sunuyoruz. Yaşasın Türkiye Komünist Partisi, yaşasın sosyalizm. Ama bunun yanı sıra acı dönemlerde yaşadık ve hiç tartışmasız yalnızca Türkiye'de değil dünyada da. Hani 20. yüzyılın sonuna girilirken olabilecek en ağır şey Sovyetler Birliği'nin çözülmesiydi. Gerçi Sovyetler Birliği'nin çözülmesi bir anda, hani bir gün bir deprem gibi gerçekleşmedi. Biz 1989'dan itibaren biliyorduk ki Sovyetler Birliği gidiyor. Ama yine de 91 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılması dünyadaki bütün komünistleri, bütün ilerici insanları derinden etkiledi. Ha şimdi her bütün insanlık kavramış durumda Sovyetler Birliği'nin

Дети, нельзя счастливые жизни с других детей мира. вас сам товарищ Сталин. Hiç TKP'nin hata yaptığını düşündün mü? Türkiye Komünist Partisi tabii ki hata yaptı. Bazı şeyleri eksik yaptı, hata yaptı. Ama somut olarak belki de en fazla üzerinde duracağımız şey yakın tarihimizde bu sosyalist güç birliğini iyi yönetemedik. Belki de bu sonuçları görseydik Sosyalist Güç Birliği projesine girmezdik. Ama bazı şeyleri yaşamak gerekir. Biz orada muhatabımız olan bazı partilerden dostluk görmedik. Çok net söylüyorum bunu. Ve bu anlamda bir hayal kırıklığı yaşadık. Bizim de hatalarımız olmuştur. Ama Sosyalist Güç Birliği örneğin bir hata başlığı altında el alınabilecek bir adımdır. Çok anlamlıydı üstelik. Buna rağmen bunu şu anda rahatlıkla söyleyebilirim ya yani içim rahat kimseyi suçlamak için söylemiyorum bunu. Sosyalist güç birliğinde biz bazı siyasi hareketler açısından hayal kırıklığına uğradık. TKP'de tek adam yönetimi mi var? Türkiye Komünist Partisi'nin tek adam yönetimi yok. Yani burada genellikle hani konuşulan şeyler arasında kendi kişisel ismim de geçtiği için bu soruya yanıt verirken biraz zorlanabilirim. Ama Türkiye Komünist Partisi kurulları olan, işleyişi olan, mantığı olan, programı olan bir partidir. Burada bakın tek adam yönetimi şöyle bir şeydir. Tabii ki kişilerin önemi var. Kişi olarak benim bir önemim var tabii ki partide. Ama unutulan bir şey var. Türkiye Komünist Partisi'nin ilkeleri var. Türkiye Komünist Partisi'nin bir doğrultusu var. Tek adam yönetimi nedir? O doğrultuyu bir kişinin değiştirebilme yeteneğidir. Bu partide ben dahil hiç kimsenin Türkiye Komünist Partisi'nin doğrultusunu değiştirebilme yeteneği yoktur. Yani bu imkansız bir şeydir. Dolayısıyla tek adam yönetimi o kişilerin partinin kaderini etkileyebilme yeteneğiyle ilgili bir şeydir. Bizde böyle bir yetenek yok. Merkez Komite oy birliğiyle mi karar alıyor ve neden? Türkiye Komünist Partisi'nin Merkez Komitesi kararlarını oy birliğiyle alma eğilimindedir. Bu diğer partilerden farklı bir durumdur. Bunun nedeni şudur. Biz her Merkez Komitesi üyesine değer veririz. Her Merkez Komitesi üyesinin düşüncesi önemlidir. Dolayısıyla bir konuda bir çekince varsa o çekinceyi giderinceye kadar Tartışırız. Ama bu kilitlenme anlamına gelmez. Çünkü nasıl biz her merkez komitesi üyesine değer verirsek, her merkez komitesi de kurulun diğer e, üyelerine değer verir. Dolayısıyla bir ortak düşünce e, şekillenir. Ama başka bir şey daha burada söylememiz gerekir. Türkiye Komünist Partisi'nin merkez komitesi diğer partilerin yönetiminden oldukça farklıdır. Burada bir tarihsel, irade ortaya çıkar. Örneğin pek bilinmez ama Türkiye Komünist Partisi'nin Merkez Komitesi üyeleri Merkez Komitesi üyeliklerini bittikten sonra hatta Türkiye Komünist Partisi'nde çeşitli nedenlerle olur ya yani çok az oluyor ama üyelikleri bittikten sonra dahi Türkiye Komünist Partisi'nin Merkez Komitesi hukukuna ve otoritesine bağlı kalmaya devam ederler. Bizim kendi anlayışımız budur. TKP'de sorumluluk almak ne anlama geliyor? Türkiye Komünist Partisi'nde sorumluluk almak başka partilerde sorumluluk almaktan çok farklı. Bunu her düzey için söylüyorum. Merkezi düzey, yerel düzey, yerel örgütlerimiz, il örgütlerimiz, ilçe örgütlerimiz şu nedenle. Türkiye Komünist Partisi her yerde aynı görüşleri savunan bir partidir. Tartışma vardır ama Türkiye Komünist Partisi'nde farklı farklı görüşler olmaz. Biz tartışırız, karar alırız. Her yerde o kararlar geçerlidir. Bu ama aynı zamanda şöyle bir sorumluluk yükler her partideki yönetici, her sorumluluk üstlenen kişi kendisini geliştirmek, dünyayı takip etmek, Türkiye'yi takip etmek ve o ortak görüşe katkı koymak durumundadır. Eğer her kafadan bir ses çıkan bir parti olsaydık böyle bir zorunluluk olmazdı. Nitekim diğer partilere baktığımız zaman yöneticilik orada çok kolay çünkü hiç kimse hiç kimseye karışamıyor. Herkes kendi tezini ileri sürebiliyor. Bu büyük bir özgürlük alanı. Ama asıl özgürlük Türkiye Komünist Partisi'nde örgütlü olmaktır. Daha gelişkin bir özgürlüktür. Defne'yi alsaydı TKP ne olurdu? 2024'te yapılan yerel seçimlerde gerçekten de çok üzdü bizi. Çok çalışıldı çünkü Hatay'ın Defne ilçesinde. Ya kazanamamak Defne'yi. Bir tarafı bizim açımızdan hak edilmiş başarı diye bir kavram vardır. Defne bizim için hak edilmiş bir yer olacaktı. Ama bunun ötesinde şimdi görüyoruz ki ki biz Defne'deki çalışmalarımız devam ediyor. Belediye meclisinde sürekli olarak Defnelilerin, Defneli yoksul emekçi insanların, depremden zarar görenlerin hakkını arayan bir partiyiz belediye meclisinde. Olağanüstü işler yapabilirmişiz ve şimdi görüyoruz ki Defne Belediye yönetimi bütün vaatlerini unuttu ve gerçekten de halkın çıkarlarını savunmak bir yana halka zarar vermeye devam ediyorlar. Defne'de biz bir kenara not ettik onu da söyleyeyim. Sol olduğunu söyleyen bazı partilerin Türkiye Komünist Partisi'nin kazanmaması için yaptığı şeyleri de bir kenara not ettik. Bunu asla unutmayacağız ki bazı partiler bunu ilk kez yapmadılar. Yine Defne'de Türkiye Komünist Partisi'nin kazanmaması için her şeyi yaptılar. Bunlar dostluğa sığmaz bunu çok rahatlıkla söylememiz gerekiyor ama Defne bizim için Defne'yi kazanamamak bizim için üzücü oldu. TKP'ye karşı büyük bir ilgi oluyor. Depremde herkes TKP'yi konuştu ama oya yansımıyor. Neden? Biz buna çok şaşırmıyoruz. Yani ortada şöyle bir gerçek var. Yani biz bir kere bazı şeyleri eksik bırakıyor olabiliriz. Bu tamam. Daha ikna edici olmamız lazım. Daha çok çalışmamız lazım. Ama neye karşı? Bir duyguya karşı. O duygu bencilliktir. Bugün düzen partilerine Güncel çıkarları için oy veren, destekleyen herkes kusura bakmasınlar ama aslında bir bencilce duyguyla yapıyorlar. Günü kurtarma duygusuyla. Ülkeyi, toplumu, toplumun geleceğini, evlatlarımızı düşünen birisi düzen partilerine oy veremez. Kusura bakmasın kimse. Biz bu duyguyu kırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla toplumdaki aslında bencilliği aşamadık. Mesele burada. Yoksa Türkiye Komünist Partisi'nde doğru buluyorlar, haklı buluyorlar, çalışkan buluyorlar. Onlar orada zaten duruyor. Ama ben güncel meselemi çözeyim diyorlar. Çözemiyorlardı. Meselemiz gayet basit. Budur. Yoksa Türkiye Komünist Partisi ile ilgili bir sorun yok ortada. Umutlu musun? Türkiye Komünist Partisi'nde mücadele eden insanları mücadeleye bağlayacak iki şey olabilir. Bir tanesi evet Türkiye ve dünya çok karanlık bir dönemden geçiyor ama belli bir süre sonra öyle çok uzun bir vadede değil belli bir süre sonra biz kurtulacağız kurtuluşu yaşayacağız. Bu umuttur. Bir de şu olabilir ya yani ne olursa olsun bugünkü düzene dünyada ve Türkiye'de kafa tutmak ahlaki bir sorumluluktur. İnsani bir sorumluluktur ve sonucundan bağımsız olarak bugünkü duruş önemlidir. Türkiye Komünist Partisi de bu duruşu sergilemektedir. Her ikisi de geçerlidir TKP için. Bana sorarsanız ben rahatlıkla söylerim. Ben hem umutluyum ama sıfır umudum olsaydı insanlıktan gene bu mücadeleyi sürdürdüm. Çünkü bu bir insani, vicdani, ahlaki bir yükümlülüktür. Ama umutluyum, iyi ki umutluyum ve ben bunun Türkiye Ekonomistler Birliği bütün üyeleri için geçerli olduğunu düşünüyorum. Hem umutluyuz hem de bir görevi yerine getiriyoruz. Ahlaki, vicdani ve insani görevi yerine getiriyoruz. Sonuçta hepimizin içinde mücadele ettiği parti, hepimiz için değerli, emekçi halkımız için değerli, bu ülke için değerli. O yüzden de içime sinerek söylüyorum bunu. Yaşasın Türkiye Komünist Partisi.